Selam gençler, Emin karşınızda. Bu kısa arkadaşlar bedava özel url nasıl yapılır onu göstereceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Discord origin kapatıldı. Bildiğiniz üzere şöyle göstereyim. Girilmiyor siteye. Açıklamadan vereceğim siteye giriyorsunuz. Buradan login diyorsunuz. Sign in with Google diyorsunuz. Evet, şu anda sitemize girdik. Şimdi sunucumuzun davet linkini şuradan alıyorum. Linkimizi buraya yapıştıracak arkadaşlar. Sistemin sağında link lk.me yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Discord.cc ya da discord.com.co yapabilirsiniz. Discord.cc yapacağım. Tıklıyorum. Shorten diyorum. Yapıldı. Şöyle sohbete geliyorum. Gördüğünüz gibi sunucumuz bu şekilde özel URL'ye kavuşuyor. Bunu kendi YouTube hesabınızda yapabilirsiniz mesela. YouTube'a gireyim. Şuradan alıyorum. Dashboard'a geri geliyorum. Yapıştırıyorum. Yeniden buna tıklıyorum. Shorten diyorum. Buradan da otomatikmen böyle oluyor. Ve arkadaşlar kaç kere tıklandığını görmek isterseniz şuradan tıklandıklarını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu videomu sizlere bedava özel URL nasıl yaparsınız onu gösterdim. Daha fazla bölüm gelsin arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.